Divan Kurulu'na vermiş olduğunuz bu güvenden dolayı hepinize Divan Kurulu adına ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ben Kamil Özcan, Türkiye Damızlık Birliği Başkanıyım. Ben Burdurluyum, hemen şu dağın arkasından. Sizler gibi ben de oğlumla, gelinimle, torunumla köyde hayvancılık yapıyorum. Yani bizim damızlık birliklerini zaten başka örgütlerden ayıran faktör yöneticisinin de bu işi fiilen yapıyor olmasıdır. Ben genel başkan olarak işte hayvanlara baktık, geldik buraya. İşte buradan sonra görevimize gideceğiz. Yani sorunun ne olduğunu yaşayarak bilen insanlarız. Başta işte Sayın Başkanım da öyle. Da pahalı. Zarar ediyorsa insanlar, ben de zarar ediyorum. Dolayısıyla sorunu biliyoruz. Yetkililere canınızın yandığı şekliyle anlatmaya çalışıyoruz. Değerli Afyon üreticileri, biliyorsunuz ülkemizde yakın tarihte depremler yaşadık, seller yaşadık. Bu depremlerde ve sellerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. 11 ilimize ve ülkemize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İnanın bu refleks dünyadaki başka bir millette olduğunu düşünmüyorum, görmüyorum. Nasıl millet bir araya geldi, nasıl yaraları sarmak için varını yoğunu oraya döktü, hepiniz şahit oldunuz. Damızlık birlikleri de aynı refleksle sizlerden aldığı güçle, kurumsal yapısıyla yine deprem bölgesinde sizler adına koştuk. İkinci günden itibaren oradaki sıkıntıları çözmeye çalıştık. Orada yapılması gerekenleri, gerekiyorsa hayvan sevkiyatlarının yakın illere gitmesini. Çünkü arkadaşlar gittiğimizde sadece inşaatlar, evler yıkılıp altında tabii ki insanlar kalmış ama ahırlar da yıkılmış, samanlıklar yıkılmış, sağımhaneler yıkılmış, elektrikler yok, inekler ölmüş, hayvanlar ölmüş. Aynı şekilde o tarafta da var. Tabii bunu birisi dillendirmeli. Önce can, insanlar varken öbür tarafta bu ne oluyor? Ama birileri de burada hayvancılık da var. Bu hayvanların sağılması lazım. Bu hayvanların karnının doyurması lazım. Bunları da biz ikinci günden itibaren oradaydık. Yetkililere biz de orada hem sizlerle 81 ilden inanın damızlık birliklerinin orada hem yem katkısı, kaba yem, normal kesif yem, çadır, konteyner, damızlık birliklerinden müthiş bir destek geldi. Bunun için de hem damızlık birliklerimize, dolayısıyla sizlere hepinize şükranlarımızı sunuyoruz.
Damızlık birliklerinin başka bir görevi daha var arkadaşlar. Damızlık birlikleri bir sivil toplum kuruluşu. Sahadaki sıkıntıları karar vericilere bütün çıplaklığıyla anlatmaktır. Bizler göreve geldiğimiz günden bugüne kadar yaptığınız, çektiğiniz sıkıntıları bakan, genel müdür, bakan yardımcısı, Cumhurbaşkanlığına kadar iletmeye çalıştık. Elimizden ne geliyorsa basın aracılığıyla yaptık. Belki duyuyorsunuz, duymuyorsunuz. Dediğimiz yapılmadığı zaman Süt Konseyi'nden istifa ettik mesela. Sizler adına. Dedik ki burada üreticinin hakkı korunmuyor. Süt Konseyi diye bir ucube bir kuruluş var. 12 tane yönetim kurulu üyesi var. 9 tanesinin ineği yok. Buradan da süt fiyatı çıkıyor. Şimdi kalsaydın orada mücadele etseydin. Olmuyor arkadaşlar. Mücadele olmadı. Ancak dedik ki burada sıkıntı var, istifa ediyoruz bak, bakın buradan. Burayı düzeltin. Bu masa küçük. Bu masada yemci yok. Bu masada tüketici yok. Bu fiyatı belirlerken bu masanın büyümesi lazım. Niye? Niye üreticiden başkan olmaz orada? Olmaz. Böyle bir demokratik yapıda olmadığı için orada sizleri temsil etme adına oradaydık ama sözümüzün geçmediği için de gerekçeleri sunarak istifa ettik mesela. Ses getirdi. Bütün herkes belki bunları takip etmişsinizdir. Şimdi bizim sektörümüzde zamanında alınmayan tedbirler daha sonra büyük ceremeler ödettiriyor. Bugün şu anda süt fiyatı 5 liralardan 6 liralardan 10'lara, 11'lere, 12'lere geldiyse bizim kara kaşımıza, kara gözümüze gelmedi arkadaşlar. Çünkü inekleri zamanda süt fiyatı 2 sene, 2,5 sene sabit koyarak ineklerin kesilmesine sebep olundu. O dönemlerde çok dedik. Basından dedik, kendilerine gittik söyledik. Ama şimdi o kararları alanlar yerlerinde yok. Bizler yine buradayız. Yine üretimin içindeyiz. Zamanında alınmıyorsa 2 sene sonra onun bedelini ağır bir şekilde hep beraber ödüyoruz. Şimdi yine aynı sıkıntılar, bakın önümüzdeki günlerde hepiniz yaşadınız. Bayramda süt fiyatını geri çekeceğiz baskısı oluşmaya başladı. Et fiyatlarının bu kadar yüksek seyrettiği günlerde eğer süt fiyatını geri çekerlerse Arkadaşlar patır patır inek kesilir. Bunu yetkililere söylüyoruz. Yurt dışından da getiremezsiniz. Getirseniz bakacak adam da bulamazsınız. Peyniri markette de bulamazsınız. Önümüzdeki dönemde. Bu ülkenin bu üreticileri milli savunma kadar Türkiye'nin bu savunmadaki başarılarını hep beraber görüyoruz, İHA'ları, SİHA'ları. En az onlar kadar önemliyiz bizim üretimimizle alakalı. Stratejik yerde kutsal bir görev yapıyoruz. Ama bunun kıymetini bildireceğiz hep beraber inşallah. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Genel kurulumuzu bitirdikten sonra sohbet ederiz. Dileyen arkadaşlarla soru cevap da yapabiliriz. Ben genel kurulumuzun hem öncelikle Afyon'umuza, sizlere hayırlı olmasını diliyorum. Gündeme bir an önce geçip bitirelim, yine sohbet edelim diyorum.
Yetiştiriciler Birliği'nin değerli üyeleri, hükümet temsilcileri, sayın divan, basın mensubu arkadaşlarım, bugün bu toplantıya teşrif ettiğinizden dolayı birliğim adına, birliğim çalışanları adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin de bildiği gibi biz uzun zamandan beri, 20 yıla yakın bir zamandan beri bu birliğe güç vermeye çalışıyoruz, emek vermeye çalışıyoruz ve elimizden geldiği kadar hizmet etmeye çalışıyoruz. Ama maalesef o haşmetli 5 yıldızlı otellerde, çifte salonlarda binlerce kişiyle yapmış olduğumuz kongre ve toplantılar bitti. Bugün küçük bir düğün salonunda 150 kişiyle kongremizi yapmak mecburiyetindeyiz. Maalesef geldiğimiz nokta da burası. Türkiye'deki hayvancılığın da geldiği nokta burası. Eğer Türkiye'deki hayvancılık, sütçülük yükseliyor olsaydı, grafik yükselen bir grafik olsaydı, herhalde biz tekrar 5 yıldızlı otellerin 2 tane, 3 tane salonuna sığmaz olurduk. Ben 20 yıl öncesini de hatırlıyorum, 15 yıl öncesini de hatırlıyorum. Biraz önce Kamil Başkanımız, Merkez Birliği Başkanı komşu ilimizden geldi, sağ olsun, teşekkür ederiz. Ve Türkiye'deki şu ana kadar damızlık birliklerinin yapmış olduğu faaliyetleri kısaca özetledi. Biz sizin temsilciniziz. Biz sizi Ankara'daki bakanlıklara, yetkililere karşı temsil eden bir kuruluşuz. Aynı zamanda bu kuruluş dünya çapında çok önemli bir konuyu götüren bir kuruluş. O kuruluşun uzantısı Avrupa Birliği'nde de var, Amerika'da da var, Holstein Birliği olarak. Neden var? Varoluşunun bir sebebi var.
Bizim ana varoluş sebebimiz kayıttır. Biz Türkiye çapında bütün illerde şubelerimizle birlikte var olan üreticinin kaydını tutuyoruz.